Tekrardan herkese merhabalar. Bu dersimizde bir film daha izliyor olacağız. Bu filmimiz ise Matrix filminden, yani Türkçe aslında Matris olarak çevrilmesi gereken filmden bir sahne. İsterseniz hemen başlayalım.
Want to know what it is?
Do you want to know what it is? Do you want to know, bilmek ister misin? Bakın bir önceki dersimizde, derslerimizden birinde daha doğrusu Do I wanna know diye bir şarkı incelemiştik. Do I want to know, yani bilmek ister miyim? Bu sefer diyor ki do you want to know, bilmek ister misin? Neyi? What it is, Matrix'in ne olduğunu.
The Matrix is everywhere.
The Matrix is everywhere. Yani diyor ki Matris her yerdedir. Everywhere her yerde anlamına geliyor. Mesela arkadaşlar her yerde senin çorabını buluyorum ya. Biraz derli toplu ol diyeceksiniz. I find your socks everywhere diyorsunuz mesela. Her yerde senin çorabın var. The Matrix is everywhere.
It is all around us.
It is all around us. Around kelimesi zaten etrafında olmak anlamına geliyordu değil mi? Hatta bazen bir rakam ya da sayı için around dediğimiz zaman mesela around twenty dollars dediğimizde ya yirmi dolar civarı bir şey demiş oluyorduk. Peki şunu soracağım, yani neden it is around us demedi de it is all around us dedi? Buradaki all yani tamamı, aslında all ne demek? Tamamı, bütünüyle demek değil mi? Bu kelimenin eklenmesinin sebebi anlatımın biraz daha güçlendirilmesi. Bakın it is all around us, yani her yerde diyor, etrafımızda, etrafımızı sarmış durumda.
Even now, in this very room.
Even now in this very room. Even now dedi, demesi arkadaşlar. Hatta şu an, even hatta anlamına da geliyordu değil mi? Even now, hatta şu an, in this very room. Peki buradaki very room derken very kelimesi ne işe yarıyor? Çünkü normalde mesela ben desem ki you are very pretty ya da you are very smart, you are very angry, what's wrong? Bu cümlelerin her birinde kullandığım very sıfatın arkadaşlar derecesini yükseltmek için kullanılıyor. Peki room kelimesi ne anlama geliyor? Room oda demek arkadaşlar. Bu odada diyor. Peki onun önüne very koyduğumuzda oda bir sıfat değil ki, onun derecesini nasıl yükseltecek gibi bir sorunuz olursa aslında bundan kasıt ya tam olarak burada anlamı katıyor. Bakın in this very room, hatta tam bu odada, mesela şöyle bir örnek de duyabilirsiniz. At this very moment, hatta tam şu anda, bakın at this very moment, tam şu anda, in this very room gibi gibi örneklerle çoğaltabilirsiniz. Anlamı anlatabildiğimi düşünüyorum.
You can see it when you look out your window
You can see it when you look out your window. Yani sen look out, look normalde ne demek? Bakmak. Look out, dışarı bakmak.
or when you turn on your television.
Or when you turn on your television. Şimdi turn on açmak demekti. Turn off kapatmak demekti. Hatta biz bunu özellikle ışık ile alakalı çok fazla konuşmuştuk, değil mi? Mesela ışığı aç. Turn on the light. Işığı kapat. Turn off the light. İşte turn on the T V. Turn on microwave. Vesaire vesaire arkadaşlar. Yani bir elektronik cihazı açmak için turn on ve kapatmak için de turn off kullanabiliriz. Mesela telefonunuzu açmak için de turn on dersiniz. Normalde televizyonu veya ışığı aç dediğinde Türk öğrenciler open, yani açmak kelimesini bildikleri için direkt olarak gidiyorlar ve diyorlar ki ya open the light. Şimdi open the light dediğiniz zaman bu kulağa hiç doğal gelmiyor fakat insanlar sizi yine de anlayacaktır arkadaşlar. Yani o kadar da saf değiller. Ama yine de doğrusunu öğrenmek ve doğrusunu kullanabilmek bu kursun ana amacı. Turn on the light, turn on the T V. When you turn on your television diyor. Yani televizyonunu açtığında da matrisi orada görüyorsun aslında.
You can feel it.
You can feel it. Onu hissedebilirsin. Feel hissetmek demekti. Can ebilmek, abilmek, yapabilmek. You can feel it. Onu hissedebilirsin.
You go to work.
When you go to work, işe gittiğinde.
When you go to church.
When you go to church, kiliseye gittiğinde.
When you pay your taxes.
When you pay your taxes. Bu bizim için önemli. Kırmızı çizgimiz tax, vergi demek arkadaşlar. When you pay your taxes, vergilerini ödediğinde de onu görebilirsin, onu hissedebilirsin diyor. Onu yaparken bile hissediyormuşuz matris dediğimiz şeyi.
It is the world that has been pulled over your eyes to blind you from the truth.
Hmm. Çok güzel. It is the world that has been pulled over your eyes to blind you from truth. Çok güzel. Bakın bu cümleyi biraz parçalayalım. Parçalayalım. It is the world. Bu bir dünya. That has been pulled over your eyes. Pull normalde arkadaşlar çekmek demek. Hatta bazen kapıların üzerine hani biz yazıyoruz ya itiniz, çekiniz. Bazen de itilir, çekilir yazar. Şimdi arkadaşlar push yazarsa kapının üstünde o kapıyı ittirerek açmanız gerektiği anlamına gelir. Pull yazarsa kapıyı çekerek açmanız gerektiği anlamına gelir. Gerektiği anlamına gelir. Aynen. Şimdi pull over dediyse şu. That has been pulled over your eyes. Pull çekilmek, over üzeri. Pull over your eyes dediğimizde bakın gözünün üzerine perde gibi çekilen bir dünya diyor. Peki bu niçin yapılıyormuş? To blind you from the truth. Şimdi blind ne demek? Kör, ama demek arkadaşlar. Blind you seni körleştirmek için neyden? From the truth. Yani diyor ki seni gerçekten körleştirmek için gözlerinin üzerine çekilen bir, hatta perde gibi çekilen bir dünyadır. It is, bakın tekrar edelim cümleyi. Hatta siz de ben tekrar ettikten sonra durdurun videoyu. Kendi kendinize tekrar etmeye çalışın. It is the world that has been pulled over your eyes to blind you from the truth. Devam edelim.
What truth?
What truth? Ne doğrusu? Hangi doğru?
That you are a slave, Neo.
That you are a slave. Slave köle demek arkadaşlar. Yani diyor ki o diyor ki what truth? That you are a slave. Senin bir köle olduğun doğrusu. Bu arada truth ile alakalı şunu da söyleyelim. Normalde true dediğiniz zaman doğru anlamına gelir. Mesela siz bana bir cevap verdiğinizde ben de diyorum ki yeah, it's true. Evet, bu doğru. Fakat truth dediğiniz zaman o da doğru anlamına geliyor. Hocam ne anlatıyorsun? Şimdi Türkçe'de arkadaşlar kelimenin isim ve sıfat hali aynı olduğu için, eş sesli oldukları için biraz kafamız karışabiliyor. Mesela ben size dersem ki hayatta her zaman doğruyu takip et. Hayatta her zaman doğruyu takip et. Buradaki doğru kelimesi bir isimdir. Fakat evet cevabın doğru dersem veya doğru cevap dersem buradaki doğru sıfattır. Aslında ikisi arasındaki fark bu. Bakın yes, your answer is true. Yani cevabın doğru. Bu İngilizce'deki sıfat hali. Peki diğer örneği verelim mesela. You, you always need to follow the truth. You always need to follow the truth. Yani her zaman doğruyu takip etmeye ihtiyacın var. You always need to follow the truth. Buradaki truth ise bu sefer isim hali olmuş oluyor arkadaşlar.
Born into a prison that you cannot smell or taste or touch.
You were born into a prison that you cannot smell or taste or touch. You were born into a prison. Yani diyor ki bir hapishanede doğdun. Bir hapishaneye doğdun daha doğrusu. Bakın yanlış olmasın. Hapishanede deseydi, demek isteseydi you were born in a prison. Bakın zaten bu doğdun meselesini öğrenmiştik değil mi? Ta ilk derslerimizden bir tanesi. Mesela I was born, ben doğdum. You were born, sen doğdun diyor Neo'ya. Diyor ki you were born into a prison. Yani bir hapishaneye doğdun. Bakın hapishanede doğdun demek isteseydi you were born in prison demesi lazımdı. Bu sefer you were born into prison diyor. Yani bir hapishaneye doğdun. That you cannot smell. Yani koklayamıyorsun, cannot yapamıyorsun. You cannot smell or taste, tadamıyorsun, or touch ya da dokunamıyorsun. Böyle bir hapishaneye doğmuş. Yani tabii burada şey diyor, like everyone else. Hepimiz doğmuşuz buna.
A prison for your mind.
A prison for your mind. Yani zihnin için bir hapishane diyor.
Unfortunately, no one can be told what the Matrix is.
Unfortunately, maalesef ki no one, hiç kimse can be told. Can be told ne demek arkadaşlar? Aa, hiç kimseye söylenmez. Yani aslında burada edilgen bir yapı var. Yani hiç kimse Matrix'i e, dinleyemez, dinleyebilir değildir gibi böyle biraz daha böyle sinematik bir ifade. Yani no one can be told. Bu yapıyı öğreneceğiz. Hiç merak etmenize gerek yok. What Matrix is. Yani Matrix'in ne olduğunu kimseye söyleyemeyiz diyor. Bu yapı dediğim gibi edilgen bir çatı arkadaşlar. Edilgen bir yapı. Tam olarak Türkçe'de nasıl çevirebiliriz mesela? Hiç kimse Matrix'in ne olduğunu Hiç kimseye Matrix'in ne olduğu. Ya aslında bu tam olarak nasıl bir çeviri biliyor musunuz? Tam tam Türkçesi şudur. Hiç kimseye Matrix'in ne olduğu söylenmez. No one can be told what Matrix is. Güzel bir cümle aslında. Yapısal olarak biraz endişeleriniz olabilir. Kesinlikle geleceğiz. Hiç merak etmeyin.
You have to see it for yourself.
You have to see it for yourself. You have to zorunda olmaktı değil mi? Have to. Bunu birkaç defa daha söylemiştik. Bunun da yeri gelecek arkadaşlar. Ya şimdi doğal olarak ben sizi biraz da İngilizce alıştırmak istiyorum. Çünkü bu aşamada hala I go, you go, we go yaparsak yakışık almaz. Yani hocam ama sen de bizim daha işlemediğimiz bir şey yapıyorsun. Evet, dile seni maruz bırakıyorum. Zaten olması gereken bu. Çok ileride faydasını göreceksin. You have to zorundasın. See it for yourself. Yani kendin görmek zorundasın diyor. Ben diyor sana bunun ne olduğunu anlatamam.
This is your last chance.
This is your last chance. Yani bu senin son şansın. Son şansın değil, son şansın.
After this, there is no turning back.
After this, bundan sonra there is no turning back. Geriye dönme ihtimalin yok. Buradan geriye dönüş yok.
You take the blue pill.
You take the blue pill diyor ki, yani tabi burada if you take the blue pill gibi bir anlam var. Eğer mavi hapı alırsan. Şimdi burada take the pill çok önemli bir ifade. Neden? Çünkü günlük hayatta da fazlasıyla kullanıyoruz değil mi? Mesela biri geldi size dedi ki, "Aa, oh my god, I have this terrible headache." İnanılmaz kötü bir baş ağrım var. Siz de diyorsunuz ki did you take, bakın lütfen cümleye dikkat edelim. Did you take any painkillers? Painkiller ağrı kesici demek arkadaşlar. Pain ağrı, kill öldürmek, killer öldürücü, painkiller ağrıyı öldürücü yani ağrıyı kesici. Bakın did you take any painkillers? Yani hap atmak, hap almak dediğimiz zaman, daha doğrusu demek istediğimiz zaman take diyoruz arkadaşlar. Did you take any pills? Hiç hap aldın mı? İşte yes or no, yes I took ya da no I didn't falan gibi cevaplar da verilebilir.
The story ends.
The story ends, hikaye bitiyor.
You wake up in your bed and believe whatever you want to believe.
You wake up in your bed, yatağında uyanırsın and believe what you want to believe. Yani inanmak istediğin şeye inanırsın. Gerçekliğe ulaşamazsın ama normal hayatına geri dönersin demek istiyor.
You take the red pill. You stay in Wonderland.
You take the red pill, yani diyor ki eğer kırmızı hap alırsan you stay in Wonderland. Wonderland harikalar diyarı arkadaşlar. Hatta Alice Harikalar Diyarında diye bir şey var ya, o Alice in Wonderland. Alice Harikalar Diyarında.
And I show you how deep the rabbit hole goes.
I show you how deep the rabbit uh, hole goes. And I show you, ben de sana gösteririm. Neyi? How deep, yani ne kadar derin, the rabbit hole, yani bu tavşan deliği goes. Yani sana bu tavşan deliğinin ne kadar derine gittiğini gösteririm. And I show you how deep the rabbit hole goes. Çok önemli. Yani bu derinin, bu deliğin ne kadar derine gittiğini sana gösteririm. Mesela yeni bir yere taşındınız arkadaşlar. Bahçeniz var. Bahçede de bir delik gördünüz. Mesela artık ev sahibini, emlakçıyı çağırıyorsunuz. Diyorsun ki ya, how deep does this hole go? Yani bu delik ne kadar derine gidiyor?
Remember, all I'm offering is the truth, nothing more.
Remember, unutma. Yani normalde remember hatırlamak demek arkadaşlar ama tek başına söylendiğinde remember, hatırla gibi değil de tam Türkçe'ye unutma. All I'm offering is the truth. Yani offer teklif etmek arkadaşlar. All I'm offering, yani benim tek teklif ettiğim şey is a truth. Yani doğruyu teklif ediyorum sana sadece. Tekrar şöyle geri alalım. Siz de bir kere daha dinleyin.
Remember, all I'm offering is the truth, nothing more.
Sonrasında da nothing more demiş. Yani daha fazlası değil. All I'm offering is the truth. Nothing more. Zapı attı. He took the red pill. He's gonna get some water.
Follow me.
Follow me. Beni takip et. Dedi ve bu noktada bitti arkadaşlar. Bu derste bir miktar kısa olsa da aslında çok da kısa olmamıştır diye düşünüyorum. Çok faydalı şeyler öğrendik yine. Bakın very'nin kullanımını öğrendik. O çok önemliydi diye düşünüyorum. Onun dışında mesela rabbit hole, işte tavşan deliği, onu öğrendik arkadaşlar. Rabbit tavşan demek. Dersin başında birkaç tane de şey daha öğrenmiştik. Yani çok verimli geçiyor bu tarz dersler. Ben öyle düşünüyorum. Umarım sizler için de öyledir. Mutlaka dönütlerinizi de bekliyorum. Bu kursu sizler için çok daha iyi bir kurs yapabilmek için dinlediğiniz, izlediğiniz ve çok kıymetli vaktinizi ayırdığınız için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir.